Fukarası bir tanesi, ahlaksıza bak. Ahlaksıza bak. Bunlar terörist gençler. Ya bu adam korkak. Bu adam ürkek. Bu adam pısırık. Ama bunda yüz yok. Bunda haysiyet yok. Bunda onur yok. Fakat hanımefendinin kaçacak deliği de yok. Çünkü o milletvekili de değil. Onunla hemen hesaplaşacağız. Onun hesabı ağır olacak. Bunlar ateist. Bunlar terörist. Portakal mıdır, mandalina mıdır, narenciye midir, nedir?
Bu namus ve şeref fukaraları için.
Aile nedir bilmez. Onun böyle bir derdi yok. Çoluk nedir, çocuk nedir bilmez.
Bu babalar da var ama böyle karakteri bozuk olanlar da var. İki tane ayyaşın yaptığı yasa.
Hayır diyenlerin şu anda attığı adım budur. Ve bunlar şu anda bölücü terör örgütlerine destek verenler. Bunların ta kendisi. Ya sen geri zekalı mısın? Hanımefendi hiç yakıştıramıyorum. Bitsin konuşmam, ondan sonra gelirsin konuşuruz. Çok ayıp, çok ayıp, provoke etme bizi. Biz kitlere filan hepsine kadrolarını verdik. Bizden bir şey beklemeyin. Yani bir yerde çalışıyorsunuz, nankörlük yapmayın. Çalışıyorsunuz, nankörlük yapmayın. Nankörlük yapma, otur otur. Nankörlük yapma, otur. Ekmek bulamazsınız yemeğe. Ekmek gelir, ondan sonra da ekmeği tepersiniz. Bir tane kız mıdır, kadın mıdır bilemem. Bunlarda ahlak diye bir şey yok. Bunlarda haysiyet diye bir şey yok. Çünkü bunlar haysiyet celladıdır. Bunlar kan emicidir, kan.
Sen ne geri zekalısın ya. Geri zekalı birisi bu adam ya.
Yaradılanı yaradandan ötürü seviyoruz. Yaradılanı yaradandan ötürü sevmek. Bu bizim dinimizin gereği. Bizim medeniyetimizin gereği. Biz bunu yapıyoruz.